Temenni ediyorum. Konuşmamı da fazla uzatmak istemiyorum. Pandemi koşulları nedeniyle.
Kaç metrekare? Böyle bir yer daha yapmıştık. O neredeydi?
O şeyde, taziye.
Göksu'da. Taziye evi miydi o? Yukarıda konferans salonu vardı. Taziye.
Olabilir ama üstünde Millet Kıraathanesi. Evet. Evet. Evet, Millet Kıraathanesi. Buradan da bahçeye açılan kapılar yazın veya
Kendi milletvekilleri çıkıp diyor ki ekonomiyi bilen, azıcık ekonomi bilgisi olan birisi bilir ki Merkez Bankası'nda para kaybolmaz. Ne olur? Döviz, Türk lirası ve altın arasında ne yapar o para? Döner. Nasıl döner? Merkez Bankası piyasa düzenleyici olarak rezervleri zaman zaman artırır, zaman zaman satış durumunda rezervler azalır. Ve bunlar da kamuya açıktır. Türk lirası convertible bir para olduğu için 1990'dan beri Merkez Bankası döviz taleplerini karşılamak durumundadır. Peki Merkez Bankası dövizi nasıl satar? Merkez Bankası dövizin kurunu belirleyebilir mi? Belirleyemez. Merkez Bankası dövizin kurunu belirlese, Merkez Bankası yarın der ki dövizi ben doları 2 liraya düşürdüm ya da 1 liraya düşürdüm, euroyu da 1,5 lira yaptım der. Merkez Bankası döviz kurunu belirleyemez. Döviz kurunu kim belirler? Serbest piyasa belirler. Peki Merkez Bankası döviz işlemlerini neye göre yapar? Serbest piyasaya göre yapar. Alımı da ona göre yapar, satışı da ona göre yapar. Ama bunların yaptığı ne? Bunların yaptığı maalesef kocaman bir yalan söyle, o yalanı sürekli tekrar et. Nasıl olsa bu yalana inanacak birileri çıkar.